Merhaba. Bugün nispeten biraz daha geç bir saatte sokağa çıktım. İşe gideceğim birazdan. Fakat öncelikle bankamatikte işlerimi halletmem gerekiyor. Yakındaki, en yakındaki bankamatiğe kadar gitmem gerekecek. Farklı bir vardiya planım var bu hafta. Öğleden sonradan geceye kadar sürecek bir vardiya. Yoğun bir tempoyla dün vardiyaya başlamıştık. Yoğun bir tempoyla vardiyayı tamamlamıştık. Aynı yoğunluk bu birkaç gün içerisinde de devam edecek gibi görünüyor. Fakat bu yorgunlukla nasıl adapte olabilirim bunu bilemiyorum. Mecburen yapacağız bir şeyler. Öğlen saatleri nispeten hareketli bir
Abimiz amına koyayım. Bir şey desek kabul.
saat. Trafik var. Çok çok yoğun olmasa da trafik var. Görüldüğü gibi. İşlerimi halledip bir an evvel iş yerine ulaşmak istiyorum. Bankaya kadar geldim. Birazdan devam edeceğim. Oy. Evet. Birazdan devam ediyorum. Evet, birinci bankayla işim bitti. Şimdi ikinci bankaya, oradan tekrar geriye metro istasyonuna kadar gideceğim. Sonra da iş yerine geçeceğim. Bu işlemleri internet üzerinden de yapabilirdim belki ama e, bir biçimde gerekli programları telefonuma yükleyemedim. Bundan kaynaklı bir sıkıntım var. Ama bankalar birbirine çok yakın olduğu için büyük bir sorun teşkil etmiyor. Bankamatikten de pekala aynı işi tekrarlayabiliyorum, yapabiliyorum.
Görece sıcak sayılacak bir gün. Fakat bundan bir hafta öncesinin sıcaklığı yok. Ee, bugün gece saatleri oldukça serin oluyor. Bu nedenle üzerimde kazakla işe gidiyorum şu saatte. Pek çok insan için normal olmayan bir şey. Evet. Bu arada karşıdaki inşaatı göstermek istiyordum hep. Ee, bu binanın, bu inşaatın ne olduğunu merak ediyordum. Bir cami inşaatı var. Bir camimiz de burada. Prefabrik bir cami. Muhtemelen karşıdaki cami faaliyete geçtiğinde buradaki prefabrik camiyi kaldıracaklar. Enteresan. Görece büyük bir cami yapılıyor ama <laughs> kısa bir süre sonra yeterli olmadığı düşünülerek daha daha büyük bir camiye kalkışacaklarından eminim. Neyse, asansörle ineyim. Yürüyen merdivenler pek yeterince tekin olmayabilir böyle bir çekim için. Dışarıda çekim yapmaktan hala çekinir durumdayım. Çünkü sanki kendi kendine konuşur gibi bir hava yaratıyor bu. Buna pek alışmış değilim. Dolayısıyla yürüyen merdivenlerde çekim yapmaktansa metroya asansörle inmek istiyorum. Ama şimdi metroya girmeyeceğim. Burayı bir alt geçit gibi kullanıp karşı tarafa geçeceğim ve oradan diğer banka şubesine uğrayacağım. Sonra tekrar geri dönmem gerekecek. Evet. Bu bölümün görüntülerini pek paylaşmamıştım sizlerle. Biraz daha geriden, merdivenden gerisinden ileri doğru gidiliyor. Burası oldukça tenha bir istasyon. Bu istasyonda olağanüstü bir yoğunluk yok, iniş biniş yok. Ama aynı zamanda önemli bir istasyon.
En azından benim için, çünkü bu günlük yol mesafemi oldukça kısaltıyor. on beş dakika yürüyerek bu istasyona kadar ulaşabiliyorum. Buradan bir durak geriye, ileriye, sonra başka bir metroya geçip beş altı durak daha gittiğimde iş yerine geçebilmek için otobüs durağına ulaşıyorum. Ve otobüste de iş yerine ulaşıyorum. Bütün bu şeyin, yani ben eğer metro istasyonundaysam, daha doğrusu evden çıkıp iş yerine varmam bir, bir saat on beş dakika gibi bir zaman alıyor. Ve on beş dakikada erken varmaya çalışıyorum ki bir buçuk saat. O bir buçuk saat önemli. Normalde on dakikada gidebilecek, kendi aracımla on dakikada gidebileceğim bir mesafeyi bir buçuk saatte, bir buçuk saat harcayarak ulaşıyorum. Biraz erken de gitsem durum bu. Bu her gün benim hayatımdan çalınmış bir süre, yolda geçen bir süre. Her gün hayatımdan çalınmış. Bunun bir de gelişi var. Bir buçuk saatte gelişi var. Etti mi üç saat? on saatte iş, on üç saat. Geriye dokuz saat bir dinlenme zamanı kalıyor. Bu da çok bir zaman değil. sekiz saatinde uykuda geçirirsem, on bir saat pardon, geriye sekiz saat uykuda çıkarırsak iki saat kadar bir zaman kalıyor. O da duş ve yemekle geçecek bir zaman. Evet, diğer şubeye geldim. Burada
Dedim Mesut numaranın kesinlikle şey yap.
lafa dalmış geçmişim biraz. Buradaki işimi de halledip metro istasyonuna gitmeliyim. Evet, yirmi dakikam geçmiş bile. Evden çıkalım. beş on dakikada burada şey yapacağım. Harcayacağım, sonra iş yerine gideceğim. Birazdan devam edeceğim. Evet.
Evet, bu işlem de tamam. Şimdi geriye iş yerine <laughs> ulaşmak kaldı. Ee, oldukça erkenciyim. Bu kadar çabuk halledeceğimi tahmin etmiyordum. Biraz daha uzun süreceğini varsayıyordum. Ama önemli değil. Bir buçuk saat, bir saat kırk dakika, yaklaşık bir saat otuz beş dakika sonra iş yerinde olacağım.
Pardon, biz karşıya metronun içinden geçebiliyor muyuz?
Tabii geçebilirsiniz metroda.
Kart basıyor muyuz tekrar geçerken?
Hayır, hayır. Alt geçit gibi kullanabilirsiniz. Şeyle Tamam.
Tamam, çok teşekkürler.
Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.